Efendim bazen böyle sevgili izleyicilerle yollarda karşılaşıyoruz ve bana diyorlar ki en sevdiğin oyun neydi? Ben diyorum ki Mafia bir. Bazı oyunlar hayal kırıklığına uğratma konusunda gerçekten kalp kırıcı olabiliyor. Bazı oyunlar gerçekten bazı konularda ayıp edebiliyor. Bugün o oyunlardan bir tanesiyleyiz. Ve üzgünüz. Mafia üç. İlk duyurulduğunda çok heyecanlandım. Ulan dedim Mafya sonunda geliyor, Mafya devam ediyor. Biliyordum Mafya'nın devam edeceğini. Gerçekten içimde heyecan fırtınası esti. Fakat yapımcılar oyunu ilk gösterdiklerinde çok enteresan bir şey yaptılar ve Mafya'nın açık dünya elementlerine vurgular yaptılar. Devamlı açık dünya böyle olacak, açık dünyada şu görevler olacak, açık dünyada bilmem ne yapabileceksiniz, mekan basacaksınız, bir şey yapacaksınız falan filan. Ulan dedim ki Mafya bir açık dünya oyunu değil ki. Tamam teoride bir açık dünya oyunu ama hiçbir zaman esprisi açık dünya olmasıyla olmadı. Herkes hikayesi için oynadı, herkes oradaki mafya dramı için oynadı. Açık dünya bir araçtı orada yani, bir amaç değildi. Kimse mafyayı aldığı zaman ya açık dünyada hiçbir şey yapamıyoruz kardeşim, yan görevler nerede, bilmem nerede, G T A mı lan bu? Hanginiz mafya öyle oynadınız? Mafya bir de öyle değildi, Mafya iki de öyle değildi. Tamam olmasın demiyorum, olsun ama ana odağı orası değildi. Ben de korktum, dedim ki acaba Mafia üçü açık dünya eğlencesine abartmış bir oyun anlamında mı yapacaklar acaba sanırsam ki diye bir korkum vardı ki bu korkunun ne kadar yersiz olduğunu oyunun ilk bir iki saatini oynayınca anladım. İnanılmaz bir açılıştı. Bir soygun göreviyle başlıyorsunuz, müzikler efsane, birileri hikaye anlatıyor, geçmişi görmeye başlıyorsunuz, bir gidiyorsunuz bir geliyorsunuz falan, Lincoln'le tanışıyorsunuz, ortamda ısınıyorsunuz. Müthiş bir hikaye altyapısı hazırlanıyor girişte. Hikaye girişinden spoiler yemek istemiyorsanız lütfen şu dakikaya gidin. üç, iki, bir. Düşünsene Vietnam'dan dönüyorsun. Çok sevdiğin bir ailen var. Bu aile mafya olsa bile çok sevdiğin bir aile. Ve bu ailenin kendi patronlarına borcu var. Ve diyorsun ki son bir iş daha yapayım, yardım edeyim. Tanıdığım insanlar, sevdiğim insanlar bunlar. Ben bir yardım edeyim diyorsunuz ve son bir iş daha yapıyorsun. Tekrar bu işleri yaparken arkadaşlarına vakit geçiriyorsun. Herkes seni ne kadar özlediğinden bahsediyor. Eski muhabbetleri açıyorsunuz. Karakterleri daha iyi tanımaya başlıyorsunuz. Soyguna gidiyorsunuz, soygunu yapıyorsunuz. Zor bir soygun oluyor. Dönüyorsunuz, kutluyorsunuz. Tam kutlama esnasında da olaylar oluyor.
Couldn't have pulled it off without you, Sammy. Y'all done right by me tonight. Mwah. Mwah. Why don't you get us something off the top shelf? We need to celebrate.
All right.
Yeah.
You ain't gotta tell me twice.
<laughs>
iki saatlik kısmında hem hikayeyi hem karakterleri hem olayı hem de dinamikleri tanıyor, aşina oluyor ve benimsemeye başlıyorsunuz. Bu her oyunun başarabileceği bir olay değildir. Gerçekten iyi düşünülmüş, güzel düşünülmüş ve hikaye anlamında da sizi intikam alma hikayesine sürükleyen bir hikaye yapısı var. Peki sonra ne oluyor bu güzel Mafia üçe? Sonra oyunun ağzına s**yorlar gerizekalılar. Lan sevgili yapımcı, bu oyunu kim yaptı bilmiyorum. Bu oyunun tasarımına kim karar verdi onu da bilmiyorum. Fakat böyle bir tasarım hatasını hangi arkadaş ayarladıysa onun ben ellerinden öpeyim. Tüm oyun şuna dönüyor ondan sonra.
Ne bir bölüm tasarımı var, ne bir hikaye kurgusu var. Hadi var, hakkını yemeyeyim ama yani tüm oyun boyunca bizim işimizi çeken patronun tüm adamlarını temizlemeye çalışıyoruz. Tüm adamlarını. Ve bunu yapmak için de hepsinin mekanlarını basıyoruz. Mekanlarını basınca adam sinirleniyor, çıkıyor. Sonra gidiyoruz onun da mekanını basıyoruz, öldürüyoruz. Sonra bir sonraki adama geçiyoruz. Onun da mekanlarını basıyoruz. O neredesin diyor, onu da vuruyoruz. Sonra bir sonraki adama geçiyoruz. Onun da mekanlarını basıyoruz. Neredesin diyor, vuruyoruz. Sonra bir sonraki adama geçiyoruz. Onun da mekanına gidiyoruz. Mekanlarını parçalıyoruz. Neredesin diyor, vuruyoruz.
Sonra bir sonraki adıma gidiyoruz. Sonra bir sonraki sonra, sonra.
Oho! Tüm oyun yan göreve dönüyor lan. Yani yapımcılar o kadar üşenmiş ki bu konuda. Bir mafya elemanını ortaya çıkarmak için adamın mekanlarını basıyorsunuz. Sonra bastığınız mekanlardan birine geliyor adam. Ne oldu burada diye. Bir daha aynı mekana gidip adamı öldürüyorsunuz. Aynı mekana iki kere giriyorsunuz. Ya bunu kimse düşünememiş mi abi? Az önce bu adamları bu mekana gönderdik biz. Şimdi gene aynı mekana çağırıyoruz. Can sıkıcı olmasın bu?
Ya geç, kim uğraşacak bununla ya?
Sanki oyunun ilk iki saatini bir yılda yapmışlar. Oyunun kalan yirmi sekiz saatini ise beş ayda yapmışlar gibi. Sizin kafanızda kim var? Sizin başınızda kim var kardeşim? Ne güzel bir giriş bölümü kotarmışsınız. Boşver, açık dünyada mekan basmanın neresi eğlenceli ya? Tamam bir basarız iki basarız da tüm oyun bunun üzerine kurgulu olur mu? Devamlı olarak adamların mekanını basıyoruz, mekanını basıyoruz, mekanını basıyoruz. Ya şu oyunu uzun yapacağız diye, şu oyunda iyice uğraştıracağız adamları diye, şu oyunun süresini otuz saate çıkartalım diye o kadar gereksiz şeylerle uğraşmışlar ki. Sevgili arkadaşım, onun yerine yap on saat, gene açık dünyası olsun eyvallah bir şey demiyorum ama açık dünya eğlencelerini bu kadar abartacağına hikayeyi abart. Oyunun ilk iki saati gibi bir hikaye akışı çıkar bize. Vallahi keyif alarak oynardım. Çünkü oyunun oynanış dinamikleri kötü değil. Tamam yapay zeka patates eyvallah ama oynarken, aksiyona girerken keyif almayacağınız bir yapısı yok oyunun. Vuruş hissi güzel, karakterin dinamikleri güzel, karakterin vücut hareketleri güzel, animasyonları iyi, grafikler zaten güzel. Yani genel olarak her şey güzel. Tek sıkıntı oyunun tasarım hatası. Tüm oyunu sanki bir yan görevmişçesine, yani G T A San Andreas'ta mekan ele geçirmeyen görevleri vardı ya, bölge ele geçirirdiniz böyle. Onu alıp herifler Mafia üçe koymuşlar ya. Vallahi sinirlendim ha. Mafia üçü yıllar sonra bir daha oynayayım dedim. Yakın zamanda tekrar oynadım Mafia üçü. Zaten şu an oynadığım görüntüleri görüyorsunuz. Hatta oyuna bayağı bir şey de getirmişler. Kıyafet getirmişler, çeşitlilik getirmişler. D L C'ler, M L C'ler her şey, bir sürü şey gelmiş gitmiş. Kıyafet olayı enteresan olmuş. Keşke oyunun en başında da olsaymış. Ben ilk oynadığımda böyle bir şey yoktu. Tekrar bakayım dedim. Gene oyunun ilk iki saat çok keyif aldım. Dedim belki bu kez daha farklı bir keyif alırım. Belki bu kez daha farklı göremediğim bir şey görürüm diye bakayım dedim. Fakat <sighs> fakat bakarken yine sinirlendim. Gene kızdım. Bu tarz bir hata ile benim en sevdiğim oyunun serisine, bak Mafia bir çok ayrı yerde. Mafia iki, Mafia bir kadar başarılı olmasam bile Mafia iki de çok ayrı bir yerde. Bence Mafia iki de çok başarılı bir oyun. Mafia bir kadar sevmiyorum ama başarılı bir oyun. Bu başarılı bir oyun bana sorarsan. Fakat Mafia üçün bu kadar kötü ve kritik hatalara kurban gitmesi, bu işin altında kim varsa gerçekten büyük ahımı aldı. Şu an beklediğim şey şu. Bir tane oyun çıksın. Adı Mafya dört mü olur, Mafya mı olur, başka bir şey mi olur bilmiyorum. Fakat şu iş toparlasın arkadaşlar. Bu iş toparlasın.
Mafya serisini tekrardan kayda değer, güzel, o eski günlerine getirecek bir hale getirsin. Ben Mafya serisini komple çöpe attıklarını zannetmiyorum fakat Mafia üç tabii kötü bir intiba bıraktı oyuncularda. Çok fazla sevilmedi, çok fazla takdir edilmedi ki doğal bir şey bu bana sorarsan. Anlattığım sebeplerden ötürü ben takdir etmiyorum. Ama Mafya serisinin ağırlığı bence hala devam ediyor. Hala da böyle kenara fırlatacakları bir marka olduğunu zannetmiyorum Mafya'yı. Hatta şu anda bir yerlerde geliştirildiğine bile inanmak istiyorum. Bu yıl görür müyüz, seneye görür müyüz, ondan sonraki sene görür müyüz bilmiyorum ama bir gün Mafya göreceğiz ve gördüğümüzde bu kez bu hataları yapmamış olacaklar. Çünkü derslerini almışlardır diye tahmin ediyorum. Bu dersi almaya gerek yok ki. Bu çok bariz, çok ortada bir hata. Ya bunu oynayan kimse demedi mi kardeş bu oyun çok sıkıcı oluyor böyle. Bunu böyle yapmayalım diye kimse demedi mi bir Allah'ın kulu yapımcılardan? Üst düzey bir yetkili bakıp demedi mi? Arkadaşlar siz aynı bokun lacivertini yapmışsınız. Devamlı aynı şeyi yapıyoruz oyunda. Bu eğlenceli mi lan? Demedi mi kimse bunu? Vallahi hayretler içerisindeyim. Nasıl demedi ya? Nasıl demedi ya? Ya da dedi de çok mu geç mi kaldılar? Artık yediririz yedirdiğimiz kadar mı dediler? Bu oyunu yapan adamlara kim demişse abi açık dünya yapın ya. İnsanlar açık dünya seviyor abi ya. Millete sıkar geçer abi ya. Abi hikayeyi kim ne yapsın ya? Abi açık dünya yapın ya. Hangi terbiyesiz ve ahlak yoksun adam bunları demişse bu yapımcılara, bunlar da abi bu adam haklı ya deyip karar verip böyle bir şey yapmışlarsa hepsini ayakta alkışlamak istiyorum. Ulan Keko, sen G T A ile yarışabilecek misin lan? Da böyle bir işin altına giriyorsun. Ulan G T A dediğin hem açık dünya eğlencesi var. Senden on katı iyi. Hem de görevi var, hikayeleri var. Sen niye onunla kapışmaya giriyorsun ki? Sen sal açık dünyaya gitsin. Araba sürelim açık dünyada, göreve gidelim falan. Yeter bu kadar. Sen ver hikaye. Sen ver altyapıyı. Karışma gerisine. Sal git, karışma. Hangar on üç. Oğlum bak acemisiniz. Biraz da kekoluk var üzerinizde. Tamam denk gelmiştir, olmuştur bir hata, affediyoruz. Eyvallah. Fakat bir sonraki mafyada eğer sizin eliniz olursa ve gene böyle abidik gubidik şeylere girerseniz. Abi insanlar uçak oyunlarını seviyor ya. Uçak koyalım abi ya. Uçak koyalım ha. Uçalım değil mi? Gangsterlerle uçalım. Abi insanlar futbol seviyor ya. E tamam top sektirsin mafya o zaman. Abi insanlar Battle Royale seviyor ya. Tamam yüz tane gangsteri koy o zaman aynı haritaya. Vursunlar birbirlerini. Abi sus lan. Sus.
Kill you.